Nereden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast
5. bölümdeyiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyız şu an. Uzun zaman sonra.
çok uzun zaman oldu. Yeni bir videoyu günümüzde çekmeyeli. Hep eski videolardan ilerliyorduk.
Evet.
Hala daha elimizde videolar var, FIFA videoları.
Evet.
Unutmamışızdır bazı şeyleri.
Vallahi unuttuk aslında. Bakalım en son nerede kaldığımızı şöyle.
Ha, bir herif kovalıyordu. Bu aradan geçemez diye rahattık en son.
Aynen.
Şimdi
Vallahi en son aynen adam falan kovalamıştı. Pil mil falan vardı bir şeyler.
görev neydi? Bir baksana görev.
Görev neydi? Duşlardan geçen...
Duşlardan geçen, ha, bu duşlardan geçmeye çok
Uf, çok korktum ha.
bu arada.
Kalbime indi.
<laughs>
Bu ne lan?
Piştim oynadınız lan burada.
Aha harbi ama.
Walrider bak, Walrider ne?
Ne bileyim. Walrider. O herhalde adamın adı mı Walrider? Ananı. Dayı, dayı ne olmuş sana ya? Neye can atıyorsun dayı? Allah sabır versin. Biz gidelim yolumuza bakalım. Şuradan şöyle çıkalım bakalım. Ne yapıyorsun lan orada?
İşiyor mu?
<laughs> Oho dayı! Dayı sana kolay gelsin, rahatsız etmeyelim.
Orada herif bize bir şey yapar gibi gördüm sana. Adamsın lan sen.
Eline sağlık lan senin.
Çıkarmaya çalışsana şunu.
Senin var ya.
<laughs> Sen de var ya. Dayı devam ediyor mu? Çok merak ediyorum. Bak da.
Dur dayı, dayı devam ediyor mu dayı? O dayı, dayı.
Amma sürüyor musun? <laughs>
Dayı. Dayı herhalde geç şey yapıyor.
Şu arkamızdaki herif şey yapmasın da. Arkamızda biri var bizim bak.
Yapmaz o lan, o bizden biri o.
<laughs> İnşallah. Allah ölüyordu.
Harbi. He did not kill.
Şurada dosya var sanırım.
Bakalım dokümanlara.
Oha, bayağı var mı?
Bayağı varmış. Yani şu not herhalde doğaüstü. Siktiğimin binası ciddi bina.
Bina siktiğim lanet olası bina. Ölüm burada başıma gelecek en kötü şeyler listesinde alt sıralarda.
Aynen herhalde bu şey, burada bir yatan adam büyük ihtimal bunun notu.
Ama bu sanırım delirmeden önceki notu. İlk geldiği zamanlar buraya.
Aynen.
Tahminimce.
Witness. Wit.
Witness.
V mi N mi?
V öyle ne mi olur?
Yani, we did not kill this falan filan diyor. Burada ne var? Pil mil falan arıyorum. Ne yapıyorsun lan sen?
Tanık demekmiş witness.
Aynen tamam.
İngilizcemiz pek de iç açıcı olmadığı için.
Evet, İngilizcemiz pek yetmiyor vallahi, kusura bakmayın. Abi. Abi lan! Lan git! Git git, şuradan atlanmıyor mu? Nasıl oğlum?
O nasıl bir tip? Boğdu. Aa, boğdu bizi.
Boğdu. Vay anasını sattığımın evladına bak sen. Evet, geldik şimdi. Şuradan geçeceğiz herhalde değil mi?
Evet.
Ne sikim bir yer ya.
Şu arkamızdaki bak bizden dediğim anda bu arada bak. Dediğim anda.
Ya biz buradan şuradan geçmiştik herhalde. Şey işte aç lan ışığı aç.
Ha.
Lan dur. Çık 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 çık.
Yerde yatan adam iş yapar bize bu arada.
Yapmaz o bizden biri. Doktor bana dedi ki eğer teknoloji ilkel bir adım gösterirsen bunu bir büyü olduğunu ben büyü.
Modern bir adama büyü gösterirsen bunun teknoloji olduğunu düşünecektir.
Vallahi kafalar güzel ya. Kafalar güzel. Bakalım.
Kapalı görmüş. İşini gördü mü o abi? Hala da Hakan'ı takip et.
Evet, kan takip edeceğiz. Şuralara falan bakalım. Doküman falan vardır belki. Pil mil. Bir şeyler vardır. Burası açılmıyor herhalde. Klasik. Neresi açılıyor ki? Evet, şuradan. Hop, bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Oyun niye bir kastı?
Evet, burada bir kastı. Tam buradan mı gideceğiz? Buradan mı oradan mı?
Kandan. Kanı takip et abi yine.
Tamam, tamam. Bir de bu sefer de her yerde yazıyor. Ne demekti? Kanıt mı demekti?
Hayır, Walrider değildi. Başka bir şey. Ha, Walrider adamın ismiydi sanırım. Yine bir bakalım. Bir bak bakayım nasıl yazılıyor.
Val R
Rıdar.
aynen Val Rıdar. Rıder. Rıdar mı?
Kürtçe bir kelime diyor.
Ya yok, büyük ihtimal aynen adamın adı. Uf, dışarıya bak.
Oğlum özledim, dışarıya çıkalım ya.
Tam
Buraya girdiğimiz güne lanet olsun ya.
harbi ya, ne güzel ilk bölümde şey arabadan falan dışarısı vardı. Evet, buradan.
Arabada perte çıkmıştır o değil.
Oha, nereye gidiyoruz oğlum biz? Yerin altına falan ineceğiz herhalde.
Ne hale gelmiş lan buralar, pislik.
Oğlum.
Bayağı iniyoruz bu arada.
Vallahi şu an acayip tırsıyorum.
Ne oldu ya?
Yine kastı.
Ha.
Kanalizasyon.
Allah Allah.
Bak kardeşim. Madem görev veriyorsun niye bize şey dedin? Niye bizi kanalizasyona soktun? Başka bir yerden git.
Duşlardan geçen alternatif yol bu sanırım. Yani tahminimce.
Duşlardan geçen dedi de sonra da şey işte. Kanalizasyondan çık ne alaka?
Tamam, duşlardan geçen alternatif yol kanalizasyonlardan geçmek işte, çıkmak. Abi buradan da nereden çıkacağız ya dayı?
Ne olmuş lan? Dur lan orada ne var?
Dışarısı sanırım orası ha.
Yok yok.
Evet, yağmur yağıyor oğlum.
Yok kanalizasyon. Ya yukarıdan damlıyordur. Ben kafama göre gidiyorum şu an.
Ha, burada da var. Bir yol yok, kanman da yok.
Aynen. Tamam gidiyorum kafama göre. Kafama göre gidiyorum ama tırsıyorum. Şuradan bir geçit var. Şuralara bak.
O duvarların geçidi her zaman güzel oluyor ya. Duvarlardan geç.
Dur. Kanalizasyona çıkmanın bir yolunu bul. Tamam şu an bir şeyi açmaya falan çalışmıyoruz. Tamam o duvar neredeydi? Buradaydı. Buradan geçelim. Bu duvarlar hep güvenlidir.
Derken bir şey çıkarsa.
<laughs> Derken şimdi bir şey çıkıyormuş abi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Devam ki.
Evet.
Vanayı çevirerek suyu akıt.
Suyu akıtıp herhalde gideceğiz.
Vanalar nerede acaba? Kesin orada bizim bu şerefsiz pezevenk.
Ananı. Bak ibne geldi. Bak görüyor musun?
Dedim ama bak, tam şerefsiz pezevenklerden biri vardır orada dedim. O anaları gördüm.
Gördü değil mi? Gördün değil mi? Kim oldu gördün değil mi?
<laughs>
Görmese şaşacağım zaten.
Nereye gidiyoruz lan?
Nereye gidiyoruz?
Korkuyorum.
Çok korkuyorum he.
Yakalandık.
Yakalandık, kesin yakalandık.
Böbreği deşti.
Oha.
Neyi çıkardı o?
Kafayı çıkardı.
Kafa değil lan. Göğüsten bir şey aldı.
Göğsü çıkardı işte, kafasını çıkarmış.
<laughs>
Ne yapacağız şimdi ya? Bu ibne geliyor. Bu ibne gelmeden büyük ihtimalle çökerek falan gideceğiz.
Gördü az önce çökerken, görmedi mi? Kapıyı.
Yok.
Bak dur, hiç full çökülü kal bakayım.
Evet.
Hiç yukarıya yukarıya çıkma.
Ya çünkü bu aptallar çökülü. Ama bak bu görüyor, görüyor, görüyor.
Ya bir dur bakayım, görmemiştir belki de.
Bak aksiyonlu ses gelince görüyor.
Bundan bir kurtulmamız lazım.
Ah!
Mikrofon düşüyordu.
Düştü zaten.
Hadi gel. Gitti hadi. Geçtiğimiz duvarın oraya geldi.
Değil mi?
Kim o? Lan lan.
Ananı! Ne ara geldi?
Pardon. <laughs>
Ne ara geldi o?
Gördü arkada bir yolu biliyor tabi. <laughs> Şerefsizler yıllardır orada. O nasıl bir sesti ya? <laughs> Boğazım acıdı. Ne yapacağız ki acaba?
Ya bana ne, ben gidiyorum direkt.
Hızlı şuradan. Hızlı geç.
Ya yok yok. Şöyle
Hadi geç. Gördüm ya.
Görmüyorum. Geliyor. Vallahi geliyor. Şurada bir saklanmalık bir yer olsa keşke. Geldi kesin.
Yine yakalandım.
Evet yine yakalandık.
<laughs>
Ya yeter be.
Abi yine korktum, hadi geç.
Arkadaşlar biz şurayı halledelim ondan sonra.
Devam edelim, sizlerleyiz.
Aynen. Evet arkadaşlar ibneden kaçtık.
Şu kapıyı kapatsaydın vanayı açmadan önce ya. Bir vana daha var bu arada.
Evet bir vana daha var. İlkini açtık.
Şurada bir varmış.
Var.
Aksiyonlu ses miydi o?
Ne bileyim ne aksiyonu ne şeyi. Biraz duralım.
Aksiyon var her
Her bok var ya.
Outlast 2 de çok heyecanlı olacak. Arkadaşlar özellikle PES 2021 projesi için acayip heyecanlıyız.
Çok evet.
15 Eylül akşamı yüksek ihtimalle yayında olur.
Fizik mi?
15 Eylül bu saatlerde yani 14. Buraya geliyor lan, buraya geliyor. Senin aklının yayını tüküreyim ben.
Gördü değil mi? Aa görmedi.
<laughs>
Gördü.
Hayır.
Açacak kapıyı açacak.
Lütfen açma. Gidiyor.
Mal ya.
<laughs>
Bari açıyorsun değil mi? Oraya da bak. Hadi git. Diğer vana nerede acaba? Bir de diğer vanayı bulmak var.
Çıkıyor. Alışık olmalıyım.
Bir daha mı yürüyor lan? Ne oluyor amına? Afiyet olsun.
Eyvallah. Ay şu İstanbul sıcak havasında özellikle akşamları bir nemli hava var ya.
Çok iyi geliyor. Vallahi. Ya kusura bakmayın. Ya çok sıcak. Hem konuşunca da.
Aşırı sıcak var.
Nasıl gördün?
Gördün mü? Görmedi bence. Görmedi, görmedi. Görmedi. Kımıldama çok. Gördü.
Biz burada fısıldıyor sanki. Şey olmuyor.
Harbiden.
<laughs> Aa, siktir git. Ya bir git Allah.
Ya bir sal be.
Buna anlaşalım biz. Ne olur anlaşsak.
Ya sen kimsin ki oğlum? Ne istiyorsun bizden ya? Yürü git, sal bizi ya. Videoyu uzatıyorsun bak ya.
Sıkıyorsun burada milleti.
Harbi sıkıyorsun milleti ya. Bize de uğraşıp duruyorsun. Evet şimdi ikinci şeye doğru gitmeye çalışıyoruz. Ama sadece çalışıyoruz. Ne arıyorsun?
Ne bileyim <laughs> dolar. O ne lan?
Taş.
Lan yukarıda o taş.
Oğlum buradan normal bir taş mı bekliyorsun?
<laughs> O da doğru.
Ya normal taş bekliyorsan.
<laughs> Zaten seni de oraya yatıralım.
Aynen.
Aynen. Kanalda sana kalsın sonra. Değil mi? Değil mi çakal?
Ya tek başıma çekeyim Outlast'ı, sonra beni de yatırsınlar oraya.
<laughs>
<laughs> Çok tırsıyorum şu an ha. Şuradan galiba.
Ben o herifin sesini duydum. Burada bekle ben sen. Burada.
Şuradan geçsek ne olur?
Oo, geldiğimiz yer zaten orası kanka.
Emin misin?
Evet.
Hayır.
Orası. Lan az önce de burada yakalandık ya. Buradan geldik dedik. Evet bak.
Hayır bak değil. Bak yeni şey. Ben de seni dinliyorum ha.
Aa.
Bunu dinlesek bölümü geçemeyeceğiz.
<laughs> Ben ne bileyim öyle.
Alt kavşağa erişmek için merdiven kullan.
O merdiven, o su çekildi ya.
Ha o merdiven mi?
Ha, aynen. Ama orada adam gelecek. Gelir gibime geliyor benim.
Gelecek zaten. Çömelerek gideceğiz.
Osur osur.
O sura sura gideceğiz.
Çok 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 çok. Ne şuradan kafayı çıkar. Selamun aleyküm.
Evet.
<laughs> Burada.
Demin o...
Burada. Biz niye bunu öldürmüyoruz ya? Ölmüyor mudur lan bu acaba?
Bunu nasıl öldüreceksin?
<laughs> Bıçak mıçak sapla bir yerine.
Ha, sapla sonra o da sana saplasın.
<laughs> Money. O dayı işini halletti mi acaba?
O dayı var ya, o dayı.
<laughs> Abi gidiyor hala da ama.
Ya ne ses çıkarıyorsun?
Oradan gelecek. Arkadan gelecek. Şuradan çıkacak şimdi. Şuradan çıkacak, ben eminim. Çök.
Çıksın.
Oh.
Gelmiyor.
Suları akıttık. Burada su vardı. Şimdi buradan gidiyoruz.
Allah'ım ne olur ya. Çıkalım şuradan artık ya.
Çıkalım be. Hadi be.
Aşağı bak bakayım ne?
Bakılmıyor ki.
Allah. Birinin kucağına düşmeyin.
Lan. Yine klasik beden. Dur ışık. Işık yok. Şimdi dur, burada görev ne? Altta. Tamam kullandık. Yeni bir şey ver. Yeni bir görev ver lan. Ananı Lan!
Ha orada durduk ya, canımızdan gitti.
Ha. Şimdi şu.
Geldiğimiz merdiven değil mi bu ya?
Ananı sikeyim.
Bekliyor orada, niye çıkıyorsun?
Ne yapayım? Ondan korksaydık Outlast oynamazdık lan, izleyin şimdi. Sözümü geri alıyorum.
Yakılıyor lan adamlar. Ne çöküyorsun lan, yürü.
Ne bileyim, sesi duyunca bir garip oldu.
Sikerim onları da o sesi daha.
Sikerim sistemini.
Şu pamuzu verelim lan Trabzon'da. Çok şükür bir insan mı o?
Ananı.
You don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real.
Gidiyorum ben buradan ya.
Oğlum orada bir insan var.
The doctor's dead, you know that, right?
Ya bırak.
Dr. Wernicke died before he even started working here.
Hayır gelmez ondan.
What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients?
Doktor öldü.
That's the question.
Tamam sal bizi. Tırsıyorum ha. Tamam doğru yerde.
Yerdeki böbrek mi onlar? Ne onlar?
Yok taş.
Taş mı?
Onun. Bu dışarısı herhalde. Oha ne olmuş lan? Ne olmuş lan?
O koca dayı bunun üstüne oturmuş, pestili çıkmış bak.
<laughs> Koca dayı ya.
<laughs> Başka bir açıklaması yok.
Abdestimizi alalım şöyle. 3 kere ağzı 3 kere burnu.
<laughs> Elenmiş lan, bok mu?
Aslında o dayının anlatması lazım mı?
<laughs> Onun dişi mi o, ne o?
Bu ne lan? Taşak yok.
Oy.
Göz falan yani.
Dışarı bak bakayım yukarısına. Ruhlar alemi gibi ya.
Harbi ruhlar alemi ya. Vallahi bu oyunun sonunu o kadar merak ettim.
Oradan da biri atıldı.
Kapıyı mı zorluyor?
Arkana mı dönsem mi?
Buradan devam ki. Bak bu oyunun sonunu acayip merak ediyorum.
Evet ya.
Nasıl bitecek? Özellikle Outlast 2'yi de çok merak ediyorum.
Outlast 2'de bunun devamı mı olacak? Ne şekilde devam edilecek? Onu çok merak ediyorum.
Yani duyduğumuza göre bu oyun biraz uzun mu, sağ mı sol mu?
Sağ her zaman ya, sağ taraf. Gerçi bence bağlantılıdır burası. %90 bağlantılıdır. Ve burada %99.9 vardır bir şerefsiz.
Burada kesin bir şey çıkacak. Bak adım gibi eminim. Bu oyunu 4 bölümdür oynuyorsam siktir git.
<laughs> Diğer kapıyı açmadın.
Evet. Açmadım, ne gerek var?
<laughs> Niye? O aşağı tarafa da bak, burası büyük biraz sanki.
Onun
Ama bu sabahtan beri orada. Diğer tarafa bir bak, ondan sonra buraya gir.
yok yok.
Hayır hayır. Orada bir yer vardı ya.
Ne vardı?
Heh.
Buradan bağlantı. Bak aynen buradan bağlantılı o.
Ha.
Yani nereden gelsek?
Okay.
Aynaya çıkıyormuş. Ha şurada gidiyor.
Acayip gerildim ve bu bölüm bayağı uzun ya.
Nereden gideceğiz dayı? Onun. Ne güzel. Yüz burada. Çık. Çıksana. İnat etti ya.
<laughs>
Sanki ben istiyorum burada kalmak. Bu oyunu tek oynayan bir takipçimiz varsa eğer, çok merak ediyorum kim.
Yorumlara yazsın, bir hediye göndereceğiz ona.
Vallahi. Vallahi bir hediye falan bir şey göndereceğiz ya.
Bir hatıra o.
Biz iki kişi bile sıçız.
3 gün Lipton Ice Tea kutusunda. <laughs>
<laughs>
Şaka şaka, adam gibi değerli bir şey göndeririz.
Ya var ya oğlum öyle şey. Adam Cumhurbaşkanının o ayağının değdiği halıyı satışa çıkarmış. Bizim de ağzımızın değdiği Lipton Ice şeyini şey yapabiliriz yani de burası.
Tamam, size sakız göndereceğiz.
Reklam yapmayalım bak, telif yiyoruz.
<laughs> Aa, istinden.
Allah Os.
Amma uzun sürüyor. 22 dakikadır kayıtta bu kamera. Daha fazla belki de.
Ya bir çık bak, bak çık ya. Niye çıkmıyor ya?
Ne var orada?
Allah. Çıkılmıyordur belki. Niye zorluyor?
Çıkılmıyorsun, nereden gideceğiz?
Şu zincir sesini nerede görsem tanırım.
Ananı sikeyim. Gel.
Çök bakayım.
Çökülmüyor.
Sen yoluma, ben yoluma.
Cidden.
Bize döndü o bu arada.
İnşallah buradan bir yerden geliyor. Geliyor değil mi?
Gelmeyip ne yapacak? O değil, boku bokuna gördü ha. Yakalayamazsın ki. <laughs> Ya böbreği niye sokuyorsun? Konuşalım mı?
Böbreği sokmuyor oğlum. Tutup böbreği nasıl sokacak?
Ha burayı tutuyor. Bir eliyle burayı tutuyor. Buradan da bir şeyini alıyor. Boğazdan kaldırıyor. Elinin göbeğini burayı bir yere sokuyor.
Arkadaşlar biz burayı bir çözelim.
Siz de.
Ondan sonra sizdeyiz. Arkadaşlar evet buldum. Şöyle çıktık. Bu ibne geliyor herhalde. Dayı sana selamünaleyküm. Şu pili değiştirelim, belki işimize yarar.
Ben de araştırıyordum ha. Oha.
Git lan!
Allah'ını seversen.
Ya ne bağırıyorsun be, ödüm koptu.
<laughs> Ne yapıyorsun? Nereye geldik? Aa. Abi.
Uf.
Arkadaşlar.
Dur.
Ne oluyor?
Evet arkadaşlar. Sonuna gelelim. Artık çok korktuk. Ödümü bokumu karıştırdın ya. Allah Allah.
Devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet devam.
Nedir? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.